Yani biz özellikle Murat Bey'le tanıştıktan sonra gazetenizin hem sosyal medyada hem basılı yayınlarını takip ettikten sonra hakikaten çok güzel bir gazetecilik örneği verdiğinizi düşünüyoruz. Bu sebeple öncelikle 48. kuruluş yılınızı tebrik ederim. Ve tabii bu kökü olan bir gazetecilik olduğunu anlıyoruz. Murat hocamızın babası bu işi başlatmış, kendisi devam ediyor. Kökü olan, köklü temelleri olan gazetecilik de herhalde böyle daha güzel yapılıyor. O açıdan ben tebrik ederim. Hakikaten basının yerel anlamda ve ulusal anlamda da çok önemli görevleri var. Bu görevleri hakkıyla, layıkıyla yaptığınızı düşünüyorum. Bizim mesajlarımızı şehre ulaştırmak, şehrin mesajlarını bize ulaştırmak. Yarın yapılan her türlü işin en azından hem tanıtımını yapmak hem belki bir takibini, izlemini yapmak anlamında değerli oluyor. Bazen biz istediğimiz gibi belki şehirle iletişim kuramayabiliyoruz yoğunluktan dolayı. Bu iletişimi bizim adımıza sizler kurmuş oluyorsunuz. Bu değerli bir şey. İnşallah bundan sonra da bu şekliyle pozitif bir gazetecilik ve olumlu gazetecilik anlamında verdiğiniz örnekle hem kendiniz hem çevreniz açısından hem ilimiz açısından daha güzel, başarılı örnekleri birlikte beraberce veririz diye umut ediyorum. Bizim de özellikle gelip burada sizin 48. yıl kuruluş yılınızı kutlamak gibi bir niyetimiz oldu. Gününde gelemedik belki ama yoğunluktan dolayı geç de olsa bu şekilde gelip sizin merkezinizde kuruluş yılınızı kutlamak istedik. Bizim birlikte beraberce aslında şehir için yapacağımız daha çok şeyler olduğunu düşünüyorum. Sizlerin bu görevi güzel ifa ettiğinizi düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.